Koyunlu koyunlanların ayağından donunu da alırlar.
Yatırım yapanlar diyelim yanlış.
Ha, yatırım yapanlar kazanır. Ayağından donunu da alırlar. Onlar para kazanamaz.
Yatırım yapanlar.
Yatırım yapanlar katilyoner olur. Benim sadece boş veren 1000 lotum dursaydı bugün 1,5 katilyon.
Kat abi ne diyorsun sen?
Ama katilyon tabii ya. Tabii ya. Borsa bu ya. Borsa 1000 tane yavru verir bir daha gider. 1000 tane yavru verir bir daha gider. 100 tane yavru verir bir daha gider. Ha mesela ben şey aldım, İntem aldım. 3 liradan oya kar ettim diye 38-48'den sattım. 4'e bölündü, kağıt 170 liraya.
Şimdi ya.
Şirketlere dibe gelince, prim yapınca değil, dibe gelince alacak, bekleyecek. Sağda o yüksek sermaye şirketlere kesinlikle adını bile anmasın, adını. Katilyonlu şirketlere adını bile anmasın.
Bir de
Onlar hiç gitmez, hiç. Ömrü yetmez yani onlara gitmek için.
yani bir de sabır diyorsun.
Sabır, önce zart birinci sabır. İkinci dipte almak, üçüncü küçük sermaye şirket almak, dördüncü bir kağıttan fazla almayacak. En fazla 10.000 lira. Çünkü götürmezler, ömrün yetmez.
Bir de piyasa defter değeri diyorsun değil mi?
Ha onlar zaten, onlar dipte olunca onlar zaten hepsi bir aradadır.
PDF.
Piyasa değeri, defter değeri, ondan sonra YDF'si, kıvırı zıvırı, küçük sermaye şirketin, karlı şirketin dipte aldım, onlar hepsi içinde diyor. Yani borsa olup da fakir kalmak aptallıktan başka bir şey değil. Bir tane Antalyalı vardı. Ben Antalya emlak kralıyım diyordu. Adam batırmışlar. Bir daha borsa mı diye tevbe diyor. Tevbe diye emlak kralıydım diyor. Böyle tomarlarla eve para getirdim diye. Emlakçılık yaparken diyor. Borsaya girdim, hepsi bitti diyor.
Hatası ne?
Ya hatası tek kağıda girmek, yükselince almak, ondan sonra tepesine binmek. Dipteyken alsa hiçbir şey olmaz. Ama yükselince mesela şimdi bazı şirketler 0.25 kuruştan 100 liraya çıkıyor, 200 liraya çıkıyor. Bakıyorsun mal varlığı yok, hiçbir şey yok. Ne yapıyor? Spekülatör onu çıkarıyor, yeni gelenlere paskallama için.
Ki biz hisse toplamaya başlayalım mı?
Tabii toplayın, siz gençsiniz.
Bek
Bizim hadi iki ayağımız çukurda, siz gençsiniz. Küçük sermayeli yukarı çıkmış, düşmüş, aşağı gelmiş kağıtlar.
Enişte bana 20 sene önce de diyor.
Küçük sermaye yüksek, YDF'si yüksek.
He. Tamam.
Onlar alın yatın. Hiç o uzmanlar şey 30 endeks diyor. Lan 30 endeks ben beni bildim bileli. Ha %4 prim yaptı diyor. Uzman var ya %4. Lan %4 için ben o riske niye gireyim? Güzel kar getirdi diyor. Ha, o karın içine sıçayım %4. %4 kar için ben oraya niye o riske yatayım?
Doğru.
Ne diyor %4, %5, yüzde? En az şöyle bir 8, 10 kat, 20 kat, 30 kat yapacak mı?
Oh diyeceğim böyle. Oh diyeceğim. %4 için diye. Ne güzel Yatırımcı kesin kazanır.
Diyorlar ama bazıları zararda mesela yukarıdan almış, zararda olanlar var.
Ama şimdi bak şöyle bir şey var. Mesela bir arkadaşım, samimi arkadaşım Borusan almış. Bana telefon etti. Borusan aldım dedi. Ben de dedim sana boruyu döşemişler dedim. Samimi olduğum için. Git dedim Borusan pazarlamayla değiştir dedim. Borusan bölündü. Borusan pazarlama bölünmedi. Aynı sermaye. Ondan sonra Borusan pazarlama 68 kat yaptı. Borusan da 5 kat yaptı. O da gitti ama o birinin yanında cılız.
Evet.
Mesela geçen sene Alka alın dedim. 4 liraydı. Şeyde 5 lira 6 lira Alkim kimya.
Evet.
Niye dediler? Alkim kimya bölündü dedim. O fazla gitmez dedim. Alka alın dedim. Alka mesela 4 liradan 76 lira 78 lira çıktı. Alkim'de 28. Çünkü arasında küçük sermayenin özelliği bu. Bu iş böyle.
Ya hocam küçük yatırımcı hemen zengin olmak istiyor.
Yok öyle bir şey yok.
Ya senin söylediğin hisselerde sabredemiyorlar.
Öyle bir şey yok. Senin adamın elinde sıfır maliyet. Sen nerede aldın? 5 aldın 4'e düşürür. 4 aldın 3'e düşürür.
Evet.
3 aldın 2'ye düşürür. Yani yok öyle.
Yani biz şimdi hep genelde arkadaşlara sabretmeleri gerektiğini söylüyoruz ama ya dede söyledi düştü bilmem ne.
Öyle. Derse gittiğin zaman önce sorarlar. İlmin başı ne derler? Kimisi der Rabbi Yesir der, kimisi der Besmele der, kimisi Fatiha der. İlmin başı sabırdır. Birincisi sabırlı olacak.
Sabır. Evet.
İkincisi dipte alacaksın. Üçüncüsü tek kağıt almayacaksın. Dördüncüsü bir sermaye almayacaksın. Beşincisi de biçme zamanı geldiği zaman biçeceksin. Mesela bak ben şimdi Asus'u aldım.
Evet.
Sıfır maliyet. 337 600'den sattım. Allah bereket versin. Yerine 100 bin lot başka ufak kağıt aldım.
Evet hocam.
Hem paramı koydum cebime hem de yerine 100 bin.
Ya aslında çok basit. Çıkanı vereceksin, düşeni alacaksın.
Ha, bitti, bitti. Bu kadar basit.
Kural basit.
Bu kadar basit. Yani burada aklını kullanacağım.
Eyvallah hocam.
Bu kadar.
Eyvallah.
Aklını kullanmayanların üstüne pislik bocarım derim diye Allah-u Teala. Yunus suresi 100. ayet. Unut.
Eyvallah hocam. Allah razı
Garen diyor. Sabancı olduk, Sabancı. Koç koç diyor. Ulan onlar bir kat değil, %50 yapmadan benim dediğim kağıtta 10 kat, 15 kat yapıyor. Ha bu 6 ayda yapar, 1 senede yapar, 2 senede yapar, 3 senede yapar ama yapar yani.
Hocam 6-7 ay önce bize işte Silver, Tatgıda, Eskom bunları söylemişti maşallah.
Evet. Eskom'u söyledim. Ondan sonra Alkay söyledim.
Ha, Alka'yı söylemiştin.
Alkay söyledim. Ondan sonra şeyi söyledim.
Hatta birkaç tanesini videoda çekmiştik.
Bayağı söyledim yani. Şey, mesela Ege Sarami'yi söyledim. Ondan sonra DNA'sı söyledim. Birçok kağıt söyledim. Bunların içinde 10 kat giden var. Adam biraz gidiyor. Alka gitmedi 3-4 ay. Aynı yerinde saydı. Ya dede diye bir kağıt söyledi hiç gitmiyor diye. Sonra 48'e çıkınca kağıt. Ya deden dedi ki nereden biliyor diye. Banka müdürü çağırıyor. Ya nereden biliyorsun? Ya dedim yolda dedim Mercedes gördüm dedim. Fiyatını Aşağı yukarı biliyorsun. 100 bin lira. Sen onu bulmuşsun dedim. 10 bin liraya, 20 bin liraya. Hemen balıklama da alacağım ona dedim. Ondan sonra 100'e çıkmaya beklemesin de 80-90'da satarsın. Yine kar edersin. Ya.
Hocam son bize işte bir söylediğin Megap, kafein, bir de BMS devam değil mi bunlarda?
Ve mesela tabii onlara şey etmek yok, satmak yok. Hiç olmazsa 10 kat 20 kat yapsın ondan sonra satmayı düşünelim.
Bekleyeceğiz Allah'ın
Ya hemen birden olur mu ya? Bir çocuk doğuruyorsun 9 ay 10 gün doğuruyor.
bir sene mi sürer, 6 ay mı sürer?
Ondan sonra onu 20 yaşına kadar büyütüyorsun. 20 yaşından sonra ev alacaksın, evlendireceksin. Aa, ölme hemen. <laughs> Ya ölme hemen. Ya.
Bilmem ne. Hepsi tavan tavan gitti 4-5.
Prim yapılan kağıtlardan kaçın.
Bir düzeltme yapsın da şu Parsan gitmedi ya. Şu Parsan bir şeyler yapıyor.
Parsan dibi nere? Bir şey dip önemli.
Hocam 29'un altına düşmüyor hocam.
Ha?
Kaldı 29'da kaldı ki.
Ben onu boş ver. Sen dibi nerede?
10 14,5.
Geçen sene ha 14, 14'e şey de öyleydi.
14.80.
33'ten aşağı düşmüyordu diyorlardı Orge'yi.
Ha oraya gel.
24'e düştü, 25'e düştü, sonra 3'e geldi, alın artık dedim. O 33'e alan düşürsün, ondan sonra şeye gitti.
Vertu da çok düştü ha.
Ya borsa bu.
Vertu da çok düştü hocam.
Düşmez diye bir şey yok. Nibaş'ı da öyle yaptılar. 90 yapıyor, 97 yapıyor, 95 yapıyor. Nereye geldi? 10 bine geldi.
Dibe vurdu. Dipten alacaksın çıkar.
Ya dipte şimdi ya 50 kuruştan çıkartmış adam. Nereden bileceksin adam? Nereden vuracaksın? Para babasının elinde. İsterse 50 kuruşta 25 kuruşa geldi. Bak şey. Neydi onun ismi? Söylesene.
Bakan Balaj.
Yok ya şu şey Balat.
Balat. Ha, aynen ha.
358'den 25 kuruşa geldi. Aleykümselam.
Şimdi arkadaş diyor ki mesela büyük sermayeli şirketler de gitti. %40 yaptı, %50 yaptı diyor.
Ben %40 için, %50 için oraya o riske girmem. Onlar morukların işi. Benim işim değil.
Hocam senin söylediğin mesela Gebze vardı 3 liralardan.
Ha gelsin. 3 liraydı, 46 oldu, 47 oldu. Ben 100'ü geçecek diyorum. Ben mesela bir kağıt en düşük sattığımı 10 kat artısına satarım.
Mesela sen Park Maden içinde diyorsun gitmedi diye.
Ha, evet gitme diyorum, 30 o da geçecek. 3 liraydı. 30 olduğu zaman 10 kat yapar. Ben 10 kattan aşağı hiçbir kağıdımı satmadım. En az 10 kat. Bazısını 30 kat. Mesela 30 katta sattım yeşili. Ondan sonra mesela 40 kat, 30 katı geçti. Şey hesap et, Cansay 30 katı geçti, 567 400'e sattım.
Sen Jansa'yı zaten buradan al demedin. Sen Jansa'yı 20 lira.
Ben buradan al demiyorum. Ben dipteyken, ben dipçiyim diyorum.
20 lirayken.
20 lira, 18-20 lirayken. Ondan sonra 4000 lira bir kar verdi. 2500 lira bir kar verdi. 1500 lira bir kar verdi. 8000 lira kar verdi ben alalı.
Doğru hocam.
Ya bunu bir ülkede borsa varsa insanlar fakir kalıyorsa aptaldır, aptaldır, aptaldır. Defalarca söylüyorum ben.
Millet.
Sade uzmanları dinliyorum. 3-4 senedir hep büyük şişmiş şey moruk kağıtlar, sermayeleri söylüyorlar. Bir tanesi bir kat yapmak yok. Geçen tartışıyorduk. O diyordu Bağfaş, ben de diyordum Trabzon Liman, Kütahya, ondan sonra Yeşil, bununla da 7-8 ile 5 arasıydı. Ondan çıktı 70-80 lira. Bağfaş da hala onun dediğinin çok çok altında. Onun için ben kadınsa güzellik, erkekse cep, şirketse mal varlığı. Başka şeylere bakmam ben.
Bitti gitti.
Öyle diniymiş, donuymuş, örtüsüymüş, başörtüsüymüş. Onunla benim ilgim.